Selamlar arkadaşlar, Mid'de Kog'Maw almak üzere. Mid Kog'Maw çok güçlüymüş. Bir deneyelim bakalım. İtemler de çok sağlam. Yani bu sezon AP şampiyonlar güçlü arkadaşlar. İtemler de iyi. Ben şöyle. Neyse, çok adama yüklenmek istiyorum ama yani bir anlamı var mı onu düşünüyorum. Vladimir çünkü Q atıp fulleyecek canlı. Emin değilim. Belki 3 yerde falan deneyebiliriz. Alalım abi. Bol bol E atacağız ama. Güzel vuruyor ha, değil mi? Baksanıza iyi vuruyor. Bir de milyonu da ittik. Tanklayacak bir de milyonları. Milyon bloğu görüyor musunuz? Yürüyemiyorum. Buna kilitledi bizi abi. At bana Q at. Bunu at. Ananın dibinde yedik ya. O kadar şey pop boşa gitti. Adam asist almış. He, ondan level aldı. Okey. Tamam, nasıl gidiyor? İyi mi Vladimir ha?
An ally has been slain.
Keser miyim vursam?
An enemy has been slain.
Yani oğlum Phase Rush'ta mı oynar herkes Vladimir artık ya? Ghost Flash Phase Rush. Çok enteresan. Niye acaba? Gel oğlum buraya sen bir. Adam var ya, mahvettim. 3 tane yapsam şu hareket bayağı iyi olurmuş. Pot da yok. Benim potum var. Adam bütün tuşlara bas. Öldü ki. Abi. <laughs> W'si varmış. Aha. 3 level oldu herif son anda. Gel ya buraya. Neyse. Çıkalım. <laughs> Boşluğa kalktı. Teleport yok değil mi?
You have slain an enemy.
Adam bütün tuşlara bastı. <laughs> Çok iyi oyun ya. Muazzam oyun. O niye gelip öldü onu anlamadım ben. Swain'in ne işi var burada acaba? Ölecek ki. Aha öldü. Aha. Güzel güzel güzel. Eliza şey yaptı çok iyi. Üf, var ya çok pis oynadık burayı. Güzel oyun arkadaşlar. Eliza dellendi. Kesmek istedi. Baktı olmuyor, dellendir. Geliyorum kanka, ölme. Ölme lan, bir şey bas. E at bir şey at, e at bir şey at hadi.
Güzel. Ha, oyna oyna. Oyna, geliyorum. Bir şey yap lan.
An ally has been slain.
Oğlum ne adamsın.
Enemy rampage.
Ah ulan sana ben güvendim ya. Ben hiçbir şey demiyorum kanka. Ben var ya bir güvenmesek şu çocuğa, canlara bak. Tüh. Ben niye güvendim sana kanka ya? Ulan Morde harbi eşek çıktın kanka. Fena eşek çıktı arkadaşlar adam ya.
An ally has been slain.
Ne oldu?
Enemy double kill.
Ciddi mi lan? Bu nasıl lan? Bizim bot lane fena kötü.
An enemy
Niye biliyor musunuz? Swain mid'e geldi öldü. 2 vs 1 kaldılar. 2 vs 1 iken kesememişler adamı. Ve üstüne de ölüyorlar. Bayağı sıkıntı söyleyeyim. E açacağım mecbur. Neyse uzarsa alırız da fena fena sorunlar çıkacak maç söyleyeyim. Kokumuz bayağı kötü. Bilmiyor oynamayı. Bu ne yapıyor? W bas. Oo güzel öldür. İyi birader oynatmıyorsun oyunu. Fena darladım çocuğu. Okey, buraya gelen mi var? Swain'den gözükmüyor. Buraya da biri var bence ya. Kesemez miyiz ya? Çok safe yaklaşmıyor. Biraz gelirse sıkıntı. Güzel. Bir tane daha vursak ölmüyor muyuz? Aa öldü. Aha! Geliyorum. Geliyorum. Tut onu.
An enemy has been slain.
Aha adam atladı. Neyse ölür ya. Tamam, güzel öldü.
Shut down.
Bana bırak pası Rengar, anladım orada. Bu ne ya? Deli oldu bak. Ne oldu lan? Ha, 0 kişiler şampiyon almış. Akıllı mid al diyor. Al sana mid lane kanka. Bunu da vuracağım. Adam aldığı şampiyonda skill shot yok. Geliyorum. Oynasanız abi. Oynasalar keşke, niye oynamıyorlar acaba? Neyse geldim ya. Ölecek lan Rengar abi. Ha, bu W yapacak da.
Killing spree. You have slain an enemy.
Vur abi. Onu keserim.
An enemy has been slain.
Anladım hocam. Adam 6 level.
Bunu.
An ally has been slain.
Adam herkesi kestim şimdi işte. Bok gibi attık skill'i.
Killing spree.
Bunu keseriz.
You have been slain.
Abi kafayı yiyeceğim. Bunu patlarım ben, yavaş koş herif.
Has been slain.
Öl artık ya. Çok dilendi abi herif. Çok dilendi. Deli etti beni. Oğlum paraya bak, bu ne? Yuh. Bir dakika, bot almayacağım. Mecai. Buraya Mecai ya. Vallahi Mecai. Depot tamam. Öf öf öf. Çok fedim. Bir anda çok fed olmuşuz, haberim yok. Lane niye itmiyor? Ben bir saattir orada değilim, lane'e bak. Benim lane rakibe itiyor. Nasıl oluyor? Garip. <clears throat> Aha. Biraz biliyor işini. Top lane ne yapmış? Kesmeye başlamış. Darius nasıl ölüyor lan Morde'ye? Ha, ulti basıyor, kesiyor. İki ulti bassa kesiyor zaten. Ben teleport attığımda Morde şu çime doğru kaçsa orada keserdik adamı. Çok önde kaldı. Minyonlar vardı burada. Minyonlar güçlü arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Minyonlar oyundaki en güçlü şey yani. Ne alacağım? Neyse. Rengar'ı biçiyorlar abi. Abi neymiş ya? Allah aşkına. Bu ne abi? Gözünü seveyim, bu ne ya? Bu ne abi?
Have been slain.
Darius işi ne burada Darius'un ya?
Ally has been slain.
Darius'un işi ne oğlum bitti?
Rampage.
Bir şey olmadı ha. Oto sattım, hiçbir şey yaramadı. Darius ölsün, öldürsenize ya.
Kill.
İyi oldu. Adam manyak herif, toptan mide indi, ejdere indi ya. 36 farm var hasta herif. Teleport atacağız. Minyon da ölüyor abi. Teleport bir şey engelleyemiyoruz. O güzel olmuş. Tabi bu saçmalık ya. Başka bir şey ben size söyleyeyim. Valla saçmalık. Başka bir şey değil yani. Bu rezalet. Adam kendi kendini geri düşürdü. Plate verdi, farm verdi, level diff yedi. 2 level diff yemiş, görüyor musunuz? Niye indi acaba oradan oraya? Kapatmasın mı skill'leri ya? Adam var ya, mahvoldu. Eline girmezse ölecekti ki girdi. Aha ölüyor herif. Aha base'e gitti. Aha. Adam base'e gönderdik. Oğlum bu ne, adam geldi geri gitti. Güzel çar. Bay bay.
Slain an enemy.
Bay bay. Hemen çıkalım. Elazi flash'ı var söyleyeyim. Heh. Lan var ya, minyon wave olsa dive'lardım. Kralın yere dive'lardım onu. Dolayısıyla minyon wave yok. Çok güçlü Yaşar. Koyacağız base'e. Botu alacağım acil.
Önemli. Upgrade 18 6 veriyor.
An ally has been slain.
Oo, bot iyiymiş bot. Bot bayağı iyi. Beğendim. Bizim bot lose ama bence okey. Maçın uzaması benim için çok iyi. <clears throat> Yani Darius'ta Vlad'ın Ghost'u biraz korkutuyor beni. Onu da Ghost'a basıp bir şeyler yapabilirler. O biraz korkutuyor beni. Bakalım. Herif oynayamıyor zaten oyun falan ya. Ne güzel hoca lan. Her şey hoca ama öldü.
An enemy has been slain.
Ha, öldü. <laughs> Bu arada az erken atsa daha güzel olurmuş herif.
Has been slain.
Neyse. Güzel bence, kötü değil.
Double kill.
Güzel. İyi de hoca ama. Bir şey vurmak bile dert. Bir yerde ki vurulmuyor. Okey ya. Nerede Elias? Burstlerim. Şuraya ward atalım. Şimdi Darius yürüyor, Elias yürüyor, bir şeyler yürüyor. Aha.
You have been slain.
E'sini yersem bir şey olmaz diye düşünüyordum ama arkadaşta Shadow Flame varmış, fetmiş. Biraz dikkat etmek lazım. Dış hattan verdik galiba onu. Yani yok vermemiş. Zaten bir işe yaramaz aldı ki. Onu söyleyeyim size. Hiçbir şey yaramayacak. Ne yaramayacağını da söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü Elise melee. W'si çok diye girdim de adam sadece QQ'ya tekledi. Dümdüz bunu almış. Hasta herif. Bu da flame almış iki tane. Güzel item ama mobilitesi yok. Yani şöyle diyeyim, içeri giremeyecek fightlarla zaten.
Ally has been slain.
Şimdi bot niye lose ya?
As far as obstacles go, that three.
Ha, Sven Riley almış, kilitliyor. Çek oğlum trash. Ona kule falan tanklıyor, manyağa bak. Adam skill attık. Yamuldu. Neyse vardığımızı atıp oraya yakın oynayalım. Nerede bu? Adam zaten kaçacak direkt arıyor. Bunun flash'ta var mı acaba herifin ya? Olabilir flash. Ulan niye ölmedi?
Shut down.
Hadi ölmüş.
An ally has been slain.
Ne yaptı lan? Ghost'a falan bastı. Deli oldu hayır. Manyak herif Ghost'a falan basıyor. Delirdi.
Enemy killing spree.
Rengar ultisi var mı? Oha! Rengar atladı. Aa ölmedi herif.
An enemy.
Bariyer. OP de Rengar oradan çıkabilecek mi? Çıkmış. Flash mı atmış? Yok, normal yürüyüp çıkmış. Muazzam iyi. Keser ki orayı. Ama Eli sıkıntı.
Ay kesti. Okey ya, bence kötü değil. Değil. Ve alırsam oyun biter. Çok feda olacağım. Alamadık. Darius gelmiyor. Buradan da gelse görmeyiz ki. Şuraya bir ward lazım ya.
Turret plate will fall soon.
Azuloji'yi öğrenmiş. Base'leyeceğim ben. Pek işimiz yok. Burada base atmam lazım. 950 çıkmıyor. Zorlasam mı ya adamı? Adam görüyor mu Astroloji'yi? Oğlum dodge'lara baksan ya. Faker oldu başım. Bir anda öğrendim skill shot'ları.
Shut down. You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Bunu atmam lazımdı Vladimir'e.
Slain.
Flash'ı da attık ama atmam lazımdı. Gece uyuyamazdım yoksa. Dodge attı, dodge attı. Gaza geldi, öldü.
An ally has been slain.
Gençler botta ne oluyor ya?
Your team has destroyed a turret.
Teleport. Hem teleport. Çok geç atıyoruz ama atacağım. Rengar kesmeye gidiyorum. Kes oğlum.
Shut down.
Güzel. Buraya alacağım.
An enemy has been slain.
Bu arada keselim, biri gelirse görürüz.
Your team has destroyed a turret.
Ben lan Emre. Buna gitmesinler, bir hazırlarsın abi. Büyü istiyor ya. Çekerse keseriz. Adam nereye attı herif ya. Adam kesmeyeyim her şey yaptı lan.
You have slain an enemy.
Neyse kestik. Öyle bir attı ki adamı skill'in dışına attı. Sağ olsun. Hadi gidelim abi. Bu da bitti. Güzel.
Your team has destroyed a turret.
İyi gidiyoruz şu an. Vursalım şunu. Herkese saymıyor galiba. Onu da sorun değil. Tamam. Şimdi emaneti alacağız arkadaşlar. Emanetimiz o da mana veriyor. Mana ben bütün eşyaları aldık bak. Mana, mana ve mana. Rudolf da alınır ama çok hasar düşer ya. Ejder alalım bence. Uzar muzar skorlar eşit. Vladimir de iyi koşuyor yani. Güzel koşuyor. Adam koşmayı öğrendi sanki. Şişe aldım mı adam ya? Şişeye bakacağız. Böyle sonu kesebilir. Çek oğlum. Süpersin.
Enemy has been slain.
Çiçek vardı ya. Nerede o? Çiçeği de aldık abi. Ne biçim yük geldi ya gerçekten. Adam dümdüz yürüyor abi. Bunu kim kesiyor?
Has been slain.
Biraz güzel. Darius ne yapıyor? Kaçıyor da öldü. Yürek devam edelim. Hepsi öldü zaten.
Killing spree.
Swain Thresh tutarsa iyi olabilir. Orada gelecekti oraya. Kesti mi?
Ally has been
Thresh ters gitse, Kalista tek gitse, sonra Thresh Lantern atsa Kalista yaşardı orada. Çok rahat yaşardı. Yani Kalista böyle Thresh buraya, Thresh Lantern atacaktı. Kalista basacaktı, kaçacaktı. Hadi bakalım kanka. Hadi net. Bir de atmam lazım. Çok fena, çok fena kuruttum çocuğu.
Rampage.
Ne oldu lan? Öldü vuruyor. Allah. Ah çekmese keserdim. Swain niye ölmüyor ya?
Has been slain.
Oğlum Swain 2 item arkadaşlar.
Destroyed.
Swain 2 item. Niye ölmediği belli. 2 item olmuş adam. Neyse. Tabii ki halde güzel. İyi gidiyoruz. Mejai'yi en son alacağım. Kulenince artık adamın içine girmeyeceğiz. Vura vura keseceğiz. Ulti range 16 level'de artacağı için. Zevkli ya Kog'Maw AP. Ben eğleniyorum harbi eğleniyorum. Şurada iyi vurmuş. Katlan. Yuu, bir K bu vurmuş. 1700 bu. Buradan da güzel mana gelmiş. Zart da vurmuş bu arada. Aa öldü. Erken bas. Kesemedi. Aa kesti lan. Hydra OP. Swain de OP. Kesemez ya Vlad onu. Boşuna yürüyor abi. Aha. Enayi seni. Aa Elise var. Öldü. Elise iyi vuruyor arkadaşlar. Göstermeyeyim orayı çünkü tek yiyecek. Aynen. Elise vuruyor. Ya da damuç var damuç. Ya da o flame çekti. Aha kral ne yapıyorsun sen burada? Ghost'u varsa basar bence demiş. <laughs> Adam sadece koşma girmiş ürünlerden abi. Beşi var ama atamıyor. Yapıştır.
Ally has been slain.
Abi neyse ya. Çok gaza geldi o. Neyse yardım et.
Has been destroyed.
Evet kanka. Evet kanka. Şunu yiyelim ya. Güzel şey veriyor. Neyse bizim arada elemeyeceğim. Bunu tekleriz. Kim geliyor buraya? Gelen var mı? Vlad gelir belki. Aynen belki.
Adam çekiyorsun, vuramıyorsun. Güzel. Ay iyi. Belki tanklıyor. Aldım abi. Okey bence.
Destroyed a turret.
Biraz erken görevse gidip Mecai'yi alsam mı bunu mu alsam? Mecai ya burası.
Your turret has been destroyed.
Allah ölüyorum.
An enemy has been slain.
Buradan bir yerden gelecek o adam, ben sana söyleyeyim. Gelmiyor mu? Çek. Çek. Oynarım. Abi ne yaptın ya? Oh, buraya oynarız. Var mı bir şey?
Has been slain. Shut down.
Oynayalım buraya hadi. Çek bir şey yap lan. Ya vardı olmasa iyiydi. Şurada bekleyeceğim.
An enemy has been slain.
Neyse okey. Okey. Aha. Adam vallahi kaçtı.
Ally has been slain.
Abi Allah cezanı vermiyor.
Rampage. Shut down.
Neyse öldü.
Double kill.
Mecai'yi almamışız iki. <laughs> De alacağım. Yani bu da aslında almasam. Alalım ya bence. Okey ya kasılır. <laughs> Sen pay kaldım. <laughs> Bunu almamız lazım. Yeni boss. Kes oğlum onu. Bu kafasına. Mahvoldu ya. Çocuk var ya mahvoldu. Ama dodge atıyor. Faker ya bana. <laughs> Bana faker ya.
Slain.
Şuradan göz alacağız ya bence. Thresh ya kötü değil. Aslında burayı kule alabiliriz ama bence bunu almamız lazım. TP koydum. Ne güzel lan, bu bastım buraya atıyor. Milyonlar gitmeye devam ediyor. İyi ya da kötü yani. Orta bir şey. Orada like, yorum atarsanız sevinirim dostlar. Biliyorsunuz önemli. Almamız lazım. Buraya yardım lazım ya. Gelmiyor mu? İtem bekliyor abi Rengo. DC mi yedi acaba? Neyse bir değilim. Mor'da harcıyorlar. Mor'da çok gaza geldi.
Ally has been slain.
Çok gaz iyi değil arkadaşlar. Char iyi vuruyor ya. Ne diyorsunuz? Ha, fena vurmuyor mu? Bunları bir alayım ya Thresh. Araya gelsin. Bir daha keselim. Vlad'ı var ya. Krem yaptım ya.
You have
<laughs> Deli olur herif. Tamam.
double kill.
Ama oraya ben girmem ya. Manyak mısın?
Oğlum bu ne? Ölmüş Thresh. Aa Thresh. Aha Archangel kurtardı bizi. Çekse sıkıntı. Neyse dodge'ladık her şeyi. Vallahi gidiyorduk ha. Vallahi gidiyorduk. Flash varmış herifin. Çok pis oğlum mu Kog'Maw? Şunu alalım ya. Şunu alalım. Şunu alalım, ölmeyeyim ya. Ölür müyüz? <clears throat> Yani vuramaz ya şu an unutma. Bir vuru söylüyoruz. Mecaya gider. Vuruyormuş. Ya vurmam ya, ben gidiyorum. Tek keser o. Burada melek yok, kessin. Çekler alalım ya. Ha tamam, at skill'i. Öğrendik ya arkadaşlar. Dışarıda öğrendik. Sıkıntı yok. Ne baksın ya kral. Biz buradayız yani. Toplayalım abi çekleri. Çek çek çek. Her yerimiz çek oldu. XP XP oğlum ne bozuk bir şey la bu oyun. Oyunu var iyice bozdular ha. Yok çiçek al, onu al, bunu al, şunu al. Şimdi ne alalım abi? Hı? Maske değil mi? Can versin. Tanklaşalım. Rodolfo da oynanır ha. Çok pislik olur Rodolfo, biliyor musunuz? 3000 can. Böyle de 300 gerçi. Adamlar kesemiyor. Fena tilt oldu herifler ya. Oyun oynayamıyorlar karşımızda. Yani adam yaklaşamıyor ki, uzaktan tarıyor. Şimdi menzile baksana da bu ne abi? Böyle bir şey mi var yani? Böyle menzil mi var? Tık tık vuracağız ama mahvolacak. Geliyorum. Geliyorum geliyorum. Ama bu ne yapıyor? Uzun. Öl lan.
Has been slain.
Aha. Adam tek yiyecek. Tek attım. Devam abi. Oğlum çok pis lan bu çar. Chat yapma. Ölürsün sonra. Chat yapma. Aha tek yedi. Aha. Oğlum çok pislik lan. Göze vursan sen mi ya? Bir daha vur. Vurmuyor. Alalım abi. Giden can geri gelsin.
Your team has destroyed a turret.
Güzel.
Your team has destroyed.
Dellendi ha. İlk binim yazıyor. Bu TR'de stabildir abi. Kaybeder ilk binim yazar. Nereye gideceğiz buradan? Bu katından kesse şurayı. Vur şunu. Oğlum ulti atıyorsun. Aha.
An enemy has been slain.
Adam Matter time, matter time yaptı abi. Şunu alalım diye. Alamadık. Adamlar çok hızlı lan. Niye böyle? Beyazsak hep söylüyor.
Team has destroyed a turret.
Lan mahvettik. Yok mu şeyler ya? Teleportum var. Gerçi ama Darius'a mı gidiyorsun? Oğlum Darius.
Killing spree.
Alamadık bir şey ondan. Benim base'lemem lazım arkadaşlar ya. Şunu alacağım. 1700'e TP atacağız. Şuraya bir TP atacağım. Hızlı bir TP. Manam dolar değil mi lan? İyi doldu. Oğlum bizim takım iyi ama ha genel olarak bakınca değil mi? Bot lane geride ama şöyle biz çok fediz abi. Adamlar rahat oynuyor.
Has been slain. An ally has been slain. An ally has been slain. Dominating.
Aha ölmedim. Ölmedim. Swain şey istiyor ya. Swain bana bir skill atmak istiyor da. İşine bak Swain. Bizi keseyim ya. Deli oğlum Swain deli oğlum.
Godlike.
<laughs> Oğlum çok pisiyim lan bu ne?
Your team has
Ya ne yapacak kanka? Adam yaklaşamıyor ki. Fena kapatıyor herifi. Oyun oynamıyor.
legendary.
Oğlum Elize mezar yandan yandan kusuyor herifi. Bay bay kanka. Zınk. Öyle oğlum. Aha, aha. Oğlum çok zevkli lan bu şar.
Your team
Aha. Kim doyuyor?
double kill.
Erken attı. Her şey erken attı. Ama bu ölmez zaten tank baya.
Your team has destroyed a turret.
Oğlum bir şey yok lan. Slow'u koydum, slow'u koydum. Oyna abi. Bunu kes abi. Deli olur. Aha ona vuralım. Aa mana bitti. Manayı bitirdik.
Slain.
Mana bitti arkadaşlar. Aa geldi mana. Bitiriyorlar maçı ya. Neyse GG. Güzel maçta eğlendim. Kog'Maw tam bir pislik. Vladimir ağlıyor. <laughs> Aha, Vladimir dellenmiş abi. Ben de şey anlamıyorum mesela. Tamam değil oynadın abi. İşte kaybettim millet yani. Paso solo öldün. Sürekli şey geldi. Elize geldi. Yani yapacak bir şey yok abi. Diyeceksin ki anla ki yapacak bir şey yok yani. Boşuna ağlıyor orada. 81 bin. Oğlum bu normal mi ya? Bak 25, 24, 27, 80. İnanılmaz ya. Toplam yani şu support istersek 3'ü zaten bizim kadar vurmuş. Harbi bozuk abi AP Kog'Maw. Mid'de deneyin. Build'de bu. Buraya da bir Shadow Flame alıyorsunuz. Görüşürüz. Bye bye.